Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar rengarenk shulker yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi renkten renge geçiyor arkadaşlar. Bence güzel oldu. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle biraz bakalım isterseniz. Şöyle nerede? Haydi. Evet. Şöyle baktığımız anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın içeriden pembe falan filan uçuşuyor. Peki bunun mantığı ne arkadaşlar? Hemen onu söyleyeyim arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Hemen şunu bir normal ayarına bir döndürelim. Hatta bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamamdır. Tamam. Aynen. Şimdi arkadaşlar bize gerekli olan şeyler aslında bunun yapımı çok basit arkadaşlar. Görünce zaten şey olacaksınız. Bir tane normal piston, bir tane şundan, bir tane de shulker, diğerleri de renkler olmak üzere. Şimdi arkadaşlar şöyle kırıyoruz, tamam mı? 3 tane boşluk. Bir tarafına şöyle şöyle duracak tam. Böyle arkasına şundan ve bitiş. Şimdi arkadaşlar şuraya normal bir tane shulker koyduk. Şunu sarı yapalım. Sonra tekrar koyduk bir tane shulker. Bunu da cyan yapalım direkt. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrar koyayım. Mavi yapayım. Tekrar. Sonra tekrar. Aynen. Bir tane de normal olsun isterseniz. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi renkten renge geçiyor arkadaşlar. Yani yapımı kolay bir şey. Siz de deneyebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Yani bayağı basit bir şey yani. Hem de bilmeyen arkadaşlar için shulker boyamayı da gösterdim yani. Bu da güzel bir şey oldu. Şöyle. Aynen arkadaşlar. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve hoşçakalın arkadaşlar.